Arkadaşlar merhaba. İlk dersimizde besiyerlerini görmüştük. Bugün de biraz biyokimyasal testlerle bakterilerin adını nasıl koyduğumuz kısmına girelim istiyorum. Arkadaşlar o gün bahsettik. Bu ticari olarak besiyerlerinde kanlı ve EMB bölmeli besiyerimiz vardı. Ve şurada gördüğünüz her bir yuvarlak şekilde bir koloni dedik. Kolonide tek bir bakteriden köken alan bakteriler topluluğu bildiğiniz gibi. Burada gördüğünüz gibi EMB kısmında üreme yok ve kanlı kısımda üreme var. Ne demiştik? EMB besiyeri gram negatif bakterilerin üremesini sağlarken gram pozitif bakterilerin üremesini baskılıyordu. Yani gram pozitif bakteriler bu tarafta üreyemiyorlardı. Burada gördüğünüz gibi sadece kanlı kısımda üreyen gram pozitif bakterileri görüyorsunuz. Bunları boyarsak muhtemelen gram pozitif basil ya da kok şeklinde göreceğiz. Yine arkadaşlar şöyle bir örneği inceleyecek olursak idrar örneği gördüğünüz gibi çam ağacı yöntemiyle ekilmiş. Hem gram negatif kısımda yani hem EMB kısmında hem kanlı kısımda gördüğünüz gibi bakteriler var ve birbirinin muadili bakteriler. Bunlar da gram negatif bakterilerin kanlı besiyerinde de üremiş hali ve burada EMB besiyerinde üremiş hallerini görüyorsunuz. Oluşturduğu kolonileri görüyorsunuz. Yine şurada arkadaşlar besi yerini yani Müller-Hinton adını verdiğimiz antibiyotik dizdiğimiz besi yerinin bir bakterinin bunu yeşerttiğini görüyorsunuz. Neden arkadaşlar? Fikosiyanin ve fikoeritrin pigmentleriyle Pseudomonas aeruginosa bu şekilde mesela besi yerini yeşil renge çeviriyor. Burada yine renksiz bir Müller-Hinton agarımız var. Pseudomonas aeruginosa dışında herhangi bir bakteri olabilir. Ve gördüğümüz kadarıyla biraz mukoid koloniler var. Bunlar da gram negatif bakterileri işaret ediyor. Yine burada arkadaşlar çikolata agarda kolonileri görüyoruz. Çikolata agarı biz ne için kullanıyorduk arkadaşlar? Genellikle ne dedik? Besiyyerini hazırlarken kanı 60-70 derece gibi sıcaklıklardayken besiyeri ekliyorduk kanı ve kan hemoliz oluyordu. X ve V faktörleri ortaya çıkıyordu. NAD ve hemin ve böylece ne oluyordu? Bakteri eğer NAD ve hemine ihtiyaç duyuyorsa onları bu besiyerinden sağlıyordu. Genellikle nazlı bakteriler, Haemophilus, Neisseria gibi bakteriler çikolata besiyerinde ürüyorlar. Onların da üremesi için 3 gün kadar bir süre bekletiyoruz. Bazı bakterilerde daha uzun sürelerde. Arkadaşlar gram negatif bir gram negatif bir bakteri, EMB besiyerinde üremiş gram negatif bir bakteriyi isimlendirmeye çalışıyorsak, günlük rutindeki bu enterik bakteri tayfasından bir bakteri ise ve biz bunu isimlendirmeye çalışıyorsak çeşitli biyokimyasal testlere ekimlerini yapıyoruz. Şimdi beraber o biyokimyasal testleri inceleyelim.
Öncelikle arkadaşlar indol ve TSI dediğimiz besiyerlerine ekiliyor. Arkadaşlar şu besiyeri ekilmemiş hali bu. Şurada gördüğünüz gibi Mio Medium yazıyor. Mio 3 şeyin kısaltması arkadaşlar. Motilite yani hareket, indol, bakterinin indolü kullanıp kullanmadığı ya da ornitin dekarboksilaz, Mio besiyerinin baş harflerini aldığı şey. Arkadaşlar bakterinin hareketine biz buna dik bir ekim yapıyoruz. Yani şu koloniden iğne özemizle örneğimizi alarak dik bir ekim yapıyoruz ve daha sonra 24 saat sonra besiyerin içerisinde yayılmış bir üreme varsa eğer burada şeyi görüyoruz, besiyerinde bakterinin hareket ettiğini görüyoruz. Yine miyo besiyerimizde 24 saat sonra Kovacs ayıracı damlattığımızda eğer kırmızı bir halka oluşuyorsa bakterinin triptofanaz enzimi olup triptofanı indole parçaladığını gösteren bir belirteç bu. Bakterinin indol pozitif olduğunu gösteriyor. Kırmızı halka, eğer sarı bir halka oluşsaydı Kovacs ayıracını damlattıktan sonra bakterinin indol negatif olduğunu gösterecekti. Ornitin dekarboksilaz da arkadaşlar bakteri eğer besi yerini şöyle mordan daha mor hale çeviriyorsa bu ornitin dekarboksilazı pozitif bir bakteri. Eğer bakteri besi yerini şu şekilde hafif sarartıyor ve beyaz tarafa doğru götürüyorsa bu ornitin dekarboksilazı negatif bir bakteridir. Bunlar bizim ne işimize yarar? Az sonra tablonun üzerinde göstereceğim. Bu bakterinin özellikleri şu an baktığımızda ornitin dekarboksilazı negatif, indolü pozitif, hareketli bir bakteri görüyoruz. Yine ikinci biyokimyasal testimize baktığımızda arkadaşlar triple sugar iron, 3 şekerli demirli besiyeri. Biz bu besiyerinde çok fazla belirteçe bakıyoruz aslında arkadaşlar. Öncelikle besiyerin alt kısmı glikozu, üst kısmı laktoz fermentasyonunu gösteriyor bize. Eğer bakteri laktozu fermente ediyorsa şu şekilde besiyerini asitten dolayı sarartıyor ve besiyeri kırmızı renkten sarı renge dönüşüyor. Yine burada baktığımız başka bir parametre arkadaşlar hidrojen sülfür oluşturuyorsa eğer bakteri burada siyah bir noktasal ya da yayılımsal bir siyah alan oluşturuyor. Ve yine arkadaşlar burada baktığımız diğer parametre dediğimiz gibi laktoz fermentasyonu, bakterinin hidrojen sülfür oluşturup oluşturmadığı bizim için temel olan parametreler. Arkadaşlar bu besiyerimiz sitrat besiyeri. Sitrat besiyerinde arkadaşlar ekilmemiş hali şu şekilde gördüğünüz gibi. Bakteri eğer sitratı bir karbon kaynağı olarak kullanıyorsa içerisindeki bromtimol mavisi olan rengi açığa çıkartıyor ve bakteri böyle petrol mavisi bir renk alıyor. Yani sitratı pozitif bir bakterinin besiyerini çevirdiği durum.
Yine arkadaşlar burada dördüncü bir parametreyi görüyoruz. Üre besiyeri, katı bir besiyeri, yatay ve katı bir besiyeri. Bu besiyerinde de arkadaşlar bakterinin eğer üreaz enzimi varsa ve besiyerin içerisindeki üreyi parçalıyorsa şöyle menekşe rengi bir renk açığa çıkarıyor. Üreazı pozitif bir bakterinin üre besiyerinde oluşturduğu renk. Şimdi arkadaşlar bunlar temel olarak bizim ne işimize yarıyor dersek eğer şöyle bakterileri ayrım, enterik bakterilerin ayrım tablosuna geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tabloyu baştan aşağıya gösterelim. Örneğin arkadaşlar elimizde bir gün önceki ekimlerden şu tablo bulunuyor olsun. Yani triple sugar iron tamamen sarı, Mio medium beyaz halde ve kırmızı halka oluşmuş olursa bu bizi nereye götürecek diye tablomuzdan takip ediyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? Biraz daha şöyle geri çıkabilirsek. Şurada arkadaşlar triple sugar iron besiyerimizin tamamen sarı olması bize bakterinin laktoz pozitif bir bakteri olduğunu gösteriyor. Laktoz negatif bakteriler buradayken laktoz pozitif bakteriler burada. Yani bizim bakterimiz şu gruptan değil şu gruptan demek oluyor. Bu gruptan yine ikinci özelliği takip edecek olursak arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi indol kırmızı bir halka oluşturmuş Kovacs ayıracını damlattıktan sonra, yani indolü pozitif bir bakteri. Gruba baktığımızda indolü pozitif olan sadece şu bakterileri görüyoruz. Bu grup bakterilerin indolü negatif, bu grup bakterilerin indolü negatif. Yani ya E. coli ya Citrobacter diversus diyebiliriz biz buna. H2S'i de gördüğünüz gibi negatif, yani herhangi bir siyahlık yok bakteride. Yine ayırt edici özelliklerine baktığımızda arkadaşlar mesela üreaz. E. coli'nin üreazı negatif, Citrobacter diversus'un üreazı pozitif. Bizim bakterimizde oluşturduğumuz tablo şuydu. Yani üreaz pozitifti. Üreazı pozitif olan bu gruptaki bakteri Citrobacter diversus'tur. Yani biz 24 saat içerisinde ürettiğimiz ve koloni oluşturduğumuz bakteride tekrar bir 24 saat sonra bu biyokimyasal besiyerlerine ekim yaptıktan 24 saat sonra bu tablomuza bakarak isim koyuyoruz. Bu bakterimizin ismi Citrobacter diversus. Ve yine antibiyotik duyarlılığına baktığımızda arkadaşlar şu tabloyu görüyoruz. Yani besiyerinde antibiyotiklerin etrafında çeşitli zon oluşumlarını görüyoruz. O günkü videoda küçük bir yanlışlık oldu. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi eğer bakteri antibiyotiğin içlerine kadar sokulmuşsa bu antibiyotiğe dirençli olduğunu gösteriyor. O antibiyotiğe rağmen ürediğini gösteriyor. Eğer şöyle bir zon oluşturmuşsa, bakın şuralarda oluştuğu gibi ya da şu amikasinde oluşturduğu gibi bir zon oluşturmuşsa ve bu zon çapı CLSI ya da EUCAST kriterlerine göre uygunsa bu antibiyotiğe bu bakterinin duyarlı olduğunu gösteriyor. Yani biz 24 saat sonunda bakteriyi üretip 48 saat sonunda da antibiyotik duyarlılığı ve ismini koyarak klinisyene gerekli bilgi bu şekilde veriliyor. Çok teşekkürler arkadaşlar.